Selamlar herkese. Büyüteç'e hoş geldiniz. Büyüteç'te bu bölümde yine Financial Times'tan bir makaleyle karşınızdayız. Jonathan Whitney'nin Türk lirasıyla ve Türkiye'de alınan kararlarla ilgili bir makalesi. Türk lirası yatırımcıları daha fazla zorlamak suretiyle yine sendeliyor aslında makalenin ana fikri. Burada birkaç tane temel nokta sayılmış ki Türk lirasının değeriyle ilgili ve Türkiye'de alınan kararlarla ilgili uluslararası medyada şimdiye kadar uzun zamandır olmayan sıklıkta haberler yayınlanmaya başladı. Bunun temel sebepleri de liranın çok ciddi şekilde volatil, hareketli olması. Korkulan konulardan bir tanesi de sadece Türkiye değil, aynı zamanda Türkiye dışında hem gelişen ülkelere hem de gelişmiş ülkelere bunun sıçrama etkisi ve küresel bir gelişen ülke krizi meydana gelir mi? Buna ilişkin de endişeler var. Onun için bu kadar sık makale yayınlanıyor ve biz de onun için özellikle Büyüteç'te Türk lirası ile ilgili makaleleri yayınlamaya çalışıyoruz, yorumlamaya çalışıyoruz. Alınan kararlardan bir tanesi tabii ki Merkez Bankası'nın 200 baz puan faiz indirimi ve bunun sürpriz olması ve TL'yi savunmasız bırakması yine makalede gündeme getirilmiş. Burada dikkat çekilen nokta şu anda içinden geçtiğimiz küresel konjonktürde eli yüzü düzgün büyük ülkelerin merkez bankalarının tamamı sıkılaştırma politikasına giderken sadece Türkiye'nin bir gevşek para politikasına doğru gittiğini, genişleyici para politikasına doğru gittiğini söylüyor. Dolayısıyla bu bir istisna olarak karşımıza çıkıyor. Diğeri de sadece parasal meseleler değil, politik meselelerde de Türkiye'nin TL'nin hareketliliğine ilişkin bir takım gelişmeler olduğu yine vurgulanmış. Bunlardan en yakın tarihli yaşadığımızda yine biliyorsunuz Büyükelçi olayı, Sayın Cumhurbaşkanı'nın 10 tane ülkenin büyükelçisinin ülkelerine gönderilmesi, istenmeyen adam ilan edilmesine ilişkin talebi. Dolayısıyla bu da bir problem yaratıyor. Bunun yanında Türkiye'de ortodoks politikalar yerine heterodoks politikalar uygulandı. Yani normalin biraz daha dışında diyebiliriz. Ama makalede önemli altının çizildiği noktalar bizim uyguladığımız politikalardan ziyade Türkiye'de iktidar dışındaki oluşumların, sivil toplum kuruluşlarının, muhalefet partilerinin bu uygulanan politikalara tepkileri. Bunların başında tüsiad sayılmış. Tabii ki TÜSİAD'ın yaptığı toplantıda hükümetin bağımsız Merkez Bankası'na, Merkez Bankası politikalarına karışmaması gerektiğine ilişkin yaptığı vurgu yine burada belirtiliyor. Onun öncesinde yine önemli holdinglerden Koç Holding, Ömer Koç'un yaptığı açıklamaya yine metinde yer verilmiş. Türkiye ekonomisinin artık yorulduğunu ve daha öngörülebilir politikalar olması gerektiğine ilişkin.
Bir diğer taraftan da tabii herhalde makale yayınlandıktan sonra böyle bir tweet geldi. Onu da ben size söylemiş olayım. Biliyorsunuz biraz daha hükümetin yaptığı politikalara çok fazla karşı durmamaya çalışan şimdiye kadar Odalar ve Borsalar Birliği Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da yine özellikle TL'nin hareketinden piyasaların yorulduğuna ilişkin bir açıklaması var. Bunun yanında makalede özellikle muhalefet partisinin gündemi belirleme gücünün daha fazla eline geçirdiğini ve daha rahat davrandığını, bunun da artık iktidarın yavaş yavaş sallanma ihtimalinin artık herkesin kafasında belirdiğini söylüyor. Ve bu anlamda da iki tane konuya dikkat çekilmiş. Bunlardan bir tanesi Kılıçdaroğlu'nun Merkez Bankası'nın ziyareti ve yine bağımsızlık vurgusunu yapması. İkincisi de Kılıçdaroğlu'nun biliyorsunuz birden fazla defa yaptı. Bürokratlara seslenip ileride hesabını veremeyeceğiniz eylemlerde bulunmayın söylemi. Bu da yine makalede yer alan noktalardan bir tanesi. Şimdi önemli bir yine kısım var. O da kredi genişlemesiyle piyasanın rahatlatılması, bunun ancak seçim öncesi olacağı söyleniyor makalede ama biliyorsunuz Türkiye'de gündem çok hızlı değişiyor. Biz bugün itibariyle özellikle kurumsal ve konut kredileri tarafında faizlerin düşürülüp o kesimlere uygun kredi imkanları sağlanıp bir sanki seçim öncesindeymişiz gibi bir hava yaratılmasını konuşuyoruz şu anda. Dolayısıyla bu da seçim öncesi, 2023 seçimleri öncesi beklenen konu çok daha hızlı bir şekilde önümüze gelmiş oluyor. Tabii bunlar yapılırken bu genişlemeler, bu parasal genişlemeler, kredi genişlemeleri gerçekleştirilirken bir de küresel koşullara dikkat çekilmiş. Orada birkaç tane önemli noktanın altı çiziliyor ki bunlar gerçekten çok önemli. Bunlardan bir tanesi Amerika'nın artık biraz sıkılaştırma politikasına doğru yelken açmış olması. Hem varlık alımlarının azaltılması hem de 2022'de faiz artırımının gelme ihtimali. İkincisi yavaşlayan büyüme. O salgından çıktıktan sonra hızlı taleple birlikte 2021 tam bir büyüme yılı oldu. Ama 2022'de aynı şeyi yaşamayacağız. Dolayısıyla bizim için de Türkiye için bu neden önemli? Ciddi miktarda ihracat artışı gerçekleştirmemizin temel sebeplerinden bir tanesi de ihracat pazarlarımızdaki bu yüksek büyümeydi. Üçüncüsü Çin'deki Evergrande olayı ve oradaki konut piyasasının henüz yeterince çözülmemiş olması ve oradaki problemin hala devam ediyor olması. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde bir de petrol fiyatlarındaki artış ve Türkiye'nin petrol ithalatçısı ülke olması. Bunlar alt alta yazıldığında aslında çok dikkat etmemiz gereken bir süreçten geçtiğimiz fakat böyle yapmadığımız yine belirtiliyor ki Türkiye dış finansmana gelişen ülkeler arasında en fazla ihtiyaç duyan ülkelerden bir tanesi. Makaleyi şöyle bitirmiş. Tabii ki Financial Times makalelerini bizim için değil, genelde Türkiye'ye yatırım yapan Uluslararası yatırımcılar için yazıyor. Eğer çok uzun vadeli bir ufkunuz varsa ve kuvvetli sinirlere, kuvvetli bir psikolojiye sahipseniz, evet, Türkiye'de yatırım yapmak mümkün olabilir ama aksi takdirde biraz sizi zorlayabilir sözleriyle bitirmişler makaleyi. Evet efendim, bugün yine Financial Times'tan bir makaleyle karşınızdaydık. Büyütecin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere.